Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar herhalde bu Murder Mystery kanalımızda dördüncü kez çekiyoruz. Ne yapayım arkadaşlar? Roblox'ta başka oyun bulamıyorum. Yani tek bulabildiğim ve iyi çekebildiğim videolardan biri Murder Mystery. Bu sefer tek oynuyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu sefer tek oynuyorum. Ekipçe oynamıyoruz. Tuna oynamıyorum. Kesinlikle tek oynuyorum. Evet, başlıyor. Dur. Bir gün de kendim oynayayım dedim de o yüzden. Niye kimse yok ya? Heh. Ya ablacığım sen niye değmeyin bana, patates mi? Bım. Patates ne alaka ablacığım? Lan patates ne alaka oğlum? Patatesinize Patatesinize ben sizin. Neyse inşallah tur başlayacak. Evet. Ay bir dakika arkadaşlar. Evet şu anda gittik. Yani haritaya gidiyoruz ve evet masum çıkıyorum. Katil olma şansım yüzde ikiymiş. Hayır. Şaşırma. Geçen videoda arkadaşlar katil olmuştum son tur. Ekipçe oynamıştık. Çağan, ben, Tuna. Hatırlıyorsunuzdur burayı. O videoyu izlemeyenler. Allahu Ekber. Ablacığım video çekiyorum. Abi konuşuyorum, video çekiyorum. Tam gibi video yeni başladım. İlk dakikadan öldürdüler. Zafer kimin lan bu? Leo. Li, videodasın Leo. Patates abimiz sen de YouTube'dasın şu anda. Evet. Bulut ölmüş. Bulut katil. Patates ne yapıyorsun? Arkadaşlar bin para geldiğinde altı yüz on yedi param var. Yeni bir e, bıçak alacağım. Bu bıçak eski. Bu bıçağı arkadaşımı, arkadaşım vermişti bana. Arkadaşlar o yüzden takas vermişti bana. Dans, de, dansa devam ki. Patates ne yapıyorsun patates? Patates diye isim mi olur ya? Benim isim, ismim mesela çok mantıklı. Yine masum oldum. Ablacım, abicim ilk dakikadan vurmayın lütfen, öldürmeyin ya. Ben ilk dakikadan öldürüyorum. Neyse. Rus lan bu herhalde. Yok Rus olsa garip garip konuşuyor. İngiliz herhalde, bilmiyorum, yabancı işte. Ya hemen Şerif ateş etmeye başladı. Hayır dedim ben.
Boş yere ate- ateş ediyorlar sonra da. Arkadaşlar geçen bölümde ben burada gizli bir bölme bulmuştum, hatırlıyorsunuz. Bir gizli bir bölme buldum ben bu geçen videoda gizli bir bölme buldum ben burada. Ekipçe oynadığımız videoda onu izlemeyenler şurada linki çıkacaktır. Ya da bilmiyorum yani, inşallah çıkacak. Neyse. Onu kanalımızdan bulabilirsiniz. Ekip Murder Mystery ekipçe oynadık diye. Belki linkini de bırakabilirim, bilmiyorum. Ve biri öldü. Abicim ne yapıyorsunuz lan? Hegü. Hegü. Gözümden yaş geldi lan. Ağlıyorum. Gerçekten ağlıyorum. Ne oluyor abi ya? Boş boş sıkmayın. Lan katil orada. Vallahi orada bak. Vallahi bak. Oo, bu oha havada kaldı lan. Çocuk havada kaldı lan. Oğlum sen nasıl vurdun lan? Çocuk havada kaldı öldü. Çocuk Spiderman oldu birden. <laughs> Ağlarıyla havaya uçtu çocuk. Spiderman'e dönüştü. Çocuk Spiderman'e dönüştü arkadaşlar. Evet. Ben de katil olmak istiyorum ya. Herkes katil oldu neredeyse. Dansa devam ki. Gel gel. Gel kanka gel. Bu kimin ya? Bu kim ya? <gasps> Ver ver abi, ver ver. Kılıç ver abi. Abi kılıç ver. Lan adamın biri bana. Evet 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 ver ver ver. Ver. Adamın biri bana bu bıçağı takas etti arkadaşlar. Masumum. Hemen şurada şu bıçağı deneyeceğim. Bir dakika. Bir tane daha geldi bana bir kabul. Bir dakika hemen şu bıçağı deneyeceğim. Ya. Yapma ya. Vermemiş ki. Neyse. Güzel bir bıçaktı ama. Abi arkam inşallah. Tam da inşallah sen değilsindir diyecektim. Adam bıçakladı beni. Kimdi lan? Katil bu çocuk. Vallahi bu çocuk. Kanka bıçağın yakıyorsun. Wow wow, ne yapıyorsun? Artistik hareketler yapıyor. Bak sonra ölecek. Bak artistik hareketler yapıyor. Şimdi şerif çıkacakmış çocuk. Ya arkamda şu kız şu. Ha bıçaklamış. Artistik hareketler yapıyor. Şimdi ölecek şerif tarafından. Aa şerif şu kız. Herhalde. Bıçağın çok büyük abi. Bıçağın aşırı büyük. Ne kadar noobsunuz ya. Tabii ben de noobum. Ya öldürsene. Bunlar kesin kankalar arkadaşlar. Benim kankam yok. Yalnızım. <laughs> Hadi ya, ne öldürdün ama ya. Bir kişi kalmış, bu da televizyonun arkasında. Aa, anladı onun yerini. Vallahi anladı. Televizyonun arkasındalar. Öldü ve son. Ya sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir salaksın? Bir tek çocuk kaldı ya. Kaçırdın işte onu da. Aa, bu da Şerif. Vay salak. Vay gerizekalı. Arkadan da geliyordu. Haine bak. Ya oğlum vuram nasıl vuramadın sen onu ya? Pro'ya benziyor. Haydi. Aykutap. Ay diyeceğim ben buna. Şu anda YouTube'dasın Aykutap. Ya vur. Nerede? Uçtu mu? Öldü. Nereye gitti o? Ya yere yapışmış. Ne yapayım? Senin hayatında senin gibi. Ay, Aykutap. Bunlar kardeş mi acaba? İkisinin silahı da buz. Kar tanesi, bu da buz. <laughs> Değişik. Oğlum bence buraya yapalım. Dansa devam ki. Garip garip isimlerle şu anda oynuyorum. Ne biçim isim bunlar? Devam ki. Lan oğlum. Lan. Katil katil ya of. Ya bugün ne kadar şanssızım ya. Masumum yine ya. Bugün çok şanssızım arkadaşlar. Var ya ilk dakikalardan bana sekizinci dakikadayım. Videonun sekizinci dakikasındayım. Daha ikinci dakikadan ben katil oluyordum. Ah geliyor. Bu sefer hayatta kalacağım ya. Aha. Sinema izliyorum. Adam katil çıktı. Tamam, katilin kim olduğunu biliyoruz artık. Arkadaşlar katilin kim olduğunu artık biliyoruz değil mi? Herkes biliyor. Aha. Sen kimsin abi? Kalmışsın burada. Evet. Buradan. Wow, gizli bölme buldum. Sanki arkamdaki şu şey arkamdan geliyor gibi hissediyorum. Gelme abi, gelme. Evet, bunun katil olmadığını biliyoruz. Katilin kim olduğunu biliyoruz arkadaşlar ve bu. Sensin katil, yürü git şuradan. Yok, şapkalıydı ya katil. Ay, kız değil erkek arkadaşlar katil. Katil nerede? Şerif buymuş. Arkama da bakayım birisi geliyor mu gelmiyor mu diye. Vallahi diye. Aha şu. Şu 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 şu. Geldi geldi geldi.
Allahu Ekber, öldürüyor herkesi. Yavaş. Yes be! Yendik. Ne haber? İlk defa hayatta kaldım lan. Şaka şaka. Kaç kere hayatta kalmışım? Profilime bakayım arkadaşlar hemen. Bir profilime baksaydım ya. Arkadaşlar altmış üç kere katil olmuşum. Bir kere şerif olmuşum. yirmi altı kere hayatta kalmışım. Oley. Ne mutlu bana. Bu herhalde arkadaşlar son turumuz olacak. Son bir tur daha oynuyoruz. Sonra arkadaşlar e, kapanışa gelelim. Evet. Banka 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 banka. Aa yok yok abi. Dans. Dırırın dın dın dırırın dırırın. Ya bu Çin mi? Arap mı? Ne bu? Arap herhalde. Hey, arkadaşlar katil oldum. Arkadaşlar vallahi katil oldum. Bu, bu turu kazanmam lazım. Katil oldum. Çekil şuradan. Katil oldum. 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 Şimdi hemen dala dula yapmayacağım. Ya sen bir... Ya oha! Böyle bir noob olamaz. Yes, bir gitti. Oh be. Hayır. Hayır. Vuramazsın. Yes, geberdin. Şerif geberdi. Oğlum. Bir git ya. Bir git şuradan ya. Bir git ya. Hayır. Ya bir git sen de. Herkesi burada öldürdüm ya. Sen de öl. Sen hop zıpla hop zıpla hop zıpla. Emine Amina. Geber. Yes, öldü. Havada vurdum lan. Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Kim o? Kim o? Kim o? Hayır. Buradan ayrılmak istemiyorum. Bir kişi daha var ya. Ha. Bir şey yok. Tek kişi. Tek tek kaldık. Vay beyler, parti var demek he. Yes be! Kazandım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.